Saçına yaptı, sapsarı yaptı. Galatasaray taraftarların büyük bölümünü sapsarı saçlı yaptı.
O bir star, o bir dünya yıldızı, o bir fenomen. Kitleleri peşinden sürüklüyor. Galatasaray camiasını adeta bir arada tutuyor. Mauro Icardi.
Onun için takım, lig, kıta fark etmiyor. Atmaya devam ediyor. İlk maçta da atıyor, son maçta da atıyor. Ve veda maçında kaliteli golcü, takımın aslan parçalarından biri, takımın aslan sevinci yapan idol oyuncularından biri.
Ha, Gomis.
Bafetimbi Gomis ailesiyle kaldırdı kupayı. Ve işte bitmek bilmeyen enerjisiyle Lucas Torreira sahanın her yerinde o vardı. Ama bu başarıda çok büyük pay olan da Ali Yiğit vardı. Bu yaşta bu futbol bilgisi,
Lakabı Scout.
Aynen öyle. Futbol tutkusu, takım sevgisi, bu yaşta bambaşka bir profil.
Gece.
Ve İrfan Samanoğlu. Başarı ekip işidir. Arkanızda tecrübeli isimler varsa ve size sürekli destek veriyorsa onlara güvenin. Okan Hoca yıllardır ona güveniyor. İrfan Hoca'ya güveniyor. Onsuz yol almıyor, kupa alıyor. Aslan yine kükremeye başladı.
Ha, Sneijder.
Kanarya yüksel.
Heh, bizim şarkı çıktı.
Sergio mu dedi onu?
Ha, Icardi.
Sergio Oliveira da kupayı kaldırdı. Birçok şampiyonluk başarı yaşadı. Bu kez ülkemize Galatasaray formasıyla bu kadronun önemli parçaları.